Düşünce Paraziti'nde bu hafta ele aldığım konu ghosting. Ondan öncesinde şundan bahsetmek istiyorum. Ben bu sayfayı şöyle bir para kazanayım, işte çok ünlü olayım diye açmadım açıkçası. Zaten ciddi konular para kazandırmaz. Bu da bir gerçek. Bunu kabul etmek lazım. Benim amacım podcast yapmaktı en başından beri. Çünkü podcast dinlemeyi de seven biriyim, konuşmayı da seven biriyim. Dedim şu işe bir de ben gireyim. Tabii daha istediğim seviyede değilim. Bu kelimeyi duyunca aklıma Gibi sahnesi geliyor aslında. Bu arada Gibi de bitti, buna üzüldüm. Love bombing, gaslighting, ghosting, nihayetinde de kara toprak. Zaten bu sahneyle bu konuların popülerliği daha da arttı. Ghosting nedir? Bunu bir ilk önce netleştirelim. Bir ilişkiyi romantik, arkadaşlık veya profesyonel olabilir. Hiçbir açıklama yapmadan aniden ve tamamen kesme durumu. Mesajlara cevap gelmez, işte aramalar açılmaz, varlığın yok sayılır. En kötüsü de bir neden de söylenmez. Kelime 2000'lerin başında Amerikan flört kültüründe ortaya çıkıyor ve 2015'te Oxford Sözlüğü'ne giriyor. Şu anda psikolojik bir şiddet biçimi olarak tartışılan bir konu açıkçası. 2015'ten sonra Türkçe internet içeriklerinde de yer almaya başladı. Ekşi Sözlük'te ghosting başlığına ilk kez 2015'te konuya ilişkin entry girilmiş. Zamanla birini aniden yok saymak anlamında dilimize yerleşti. Hayaletlenmek, sessiz terk etmek, bir anda yok olmak gibi ifadelerle düz biçimde çevrilebilir bu. Tarihsel açıdan nasıl ele alındığını, psikolojide veya diğer bilim dallarında nasıl ele alındığını internete baktığınızda bulabilirsiniz. Ama burada ben kendi fikrimi söylemek istiyorum. Ben ghosting üzerine Reels yaptım. İşte DM'den mesajlar geldi. Ya böyle bir tepki de beklemiyordum ama olabilir, hiç sorun yok. Ki açığım bu fikre. Ben bunu zaten takipçilere sürekli soruyorum. Hani sayfanın eksikleri ne, sayfadan memnun musunuz, en dürüst fikirlerinizi bekliyorum şeklinde. İşte sert konuşuyorsun, doğal ol gibi bir mesaj geldi. Düşündüm, evet. Açtım, videoya baktım. Evet, biraz sert duruyor ama bu bilinçli bir sertlik değil. Tiyatro yapmadım orada ben. Bu terim ağır bir terim. Hani nasıl açıklayacağımı da çok bilemedim galiba. Çünkü hafif bir şey değil. İnsanlar hayatını sonlandırma kararına kadar gidiyor bu olay sonuçta. Hani insanın duygusal olduğu bir konu. İnsanın duygularıyla oynanıyor <laughs> gibi bir şey yani. Bir anda karşında duvar var. Duvara tosluyorsun yani. Arabayla duvara toslamak gibi bir şey bu. Kaza yapmak, frenler tutmuyor falan yani. O yüzden sert olabilir. Bundan sonra daha dikkat ederim ama hani konuya göre yüz ifadem illaki değişecek. Bence bu çok doğal bir şey ama yazdığı için de böyle bir fikrini gerçekten memnun kaldım bir açıdan. Çünkü geri dönüşler her zaman önemlidir. Çevremde gördüğüm örnekler içimi sızlatıyor açıkçası. Mesela birisi diyor ki, bugün adayla takıldım. Şimdi Melis'e geçiyorum. Diyorum olaylar karışmıyor mu?
Ya aynı şeyleri <laughs> söylüyorum, aynı konuları konuşuyorum, bir sorun olmuyor falan yapıyorlar. Diyorum fark ederse engelliyorum. Vay be, zeka. <laughs> İnsanların bu kadar hızlı biçimde ghostlamaya alışması gerçekten çok korkutucu yani. Ghosting modern bir görmezden gelme yöntemi. Birini ghostlamak artık hani artistlik, başarı, hava, böyle hani blokla geç. Peki geride kalan ne oluyor? Depresyon, travma. O garibimin kimsenin haberi yok ondan. Hadi hiç tanımadığın birini ghostladın. Peki sana değer veren birini ghostlarsan? Ben buna gerçekten kelime bulamıyorum. Ya neden bu kadar duygusuz olduk? Geride kalan psikolojik olarak yıkılıyor. Çünkü cevap yok, kapanış yok. Sadece duvar var ya. Karşında sadece bir duvar var. Ama şöyle de bir durum var şimdi. Birini bazı durumlarda engellemek, hayatından çıkarmak, kendini korumak da olabilir. Mesela ben Facebook sayfası açtım ama böyle Facebook'ta ilk 5-10 gün hiç kimse takip etmedi. Belki 1-2 kişi falan. Hatta o bile olmamış <laughs> olabilir, emin değilim. Sonra film sayfaları, sahaflar vesaire onlar takip etmeye başladı. İşte ben de arkadaşlık isteklerinin hepsini kabul ediyorum. Hiç bakmıyorum ama. Vay be dedim, ne kadar hızlı oldu. Hani şaşırıyorum falan hatta. Sonra bir <laughs> baktım kabul edilmeyecek sayfalar da vardı içinde. Yani ben bunu çok sonra fark ettim. Bu beni biraz korkuttu açıkçası. Çünkü sonuç olarak bu hesapları engelledim yani. Şimdi bu da mı ghosting oluyor? Bu bence şöyle bir şey: kendini koruma, sınırlarını belirleme, karakterine uygun olmayan şeyi başından def etme hali. Ben böyle görüyorum. Onun dışında işte hiç tarzın olmayan, bir arada olma ihtimalin olmayan birine umut vermemek için de ghostlayabilirsin. Buna da okeyim. Ama duygusal bir bağ kurduğun, birlikte anılar yaşadığın birine bunu yaparsan işte o zaman ben buna vicdansızlık diyorum. Bir de şöyle bir şey var. Ben iletişim odaklı biri olduğum için aklıma milyonlarca veda senaryosu geliyor. Ama herkes iletişimi sevmez ve iletişimin her şeyi çözeceğini düşünmez. Yani söz gümüşse sükût altındır misali. Fikre sahip olanlar da var yani. Bir şey diyemem yani, her şeyin bir kapanışı olmak zorunda da değil açıkçası. Yapacak bir şey yok. Ama şu var. Mesela bak Aylin, Berk, Kerem, Sinem her neyse, ben seninle muhatap olmak istemiyorum. İşte bizim toplumumuzda bunu söyleme olayı yok. Ama olmalı. Ben seninle arkadaşlık yapmak, vakit harcamak, seni tanımak istemiyorum diyebilmeli insan. Kırılır mı? Kırılsın. Yapacak bir şey yok. Gerçek bu. Ama bunu yapamıyor. Yüzleşme korkusu, işte karşı tarafı kırmak istememe, güç pozisyonunu elde tutma isteği, açıklamayla bile vakit kaybetmeme motivasyonuyla engelliyor. Yok oluyor. Ama ghosting'in yarattığı duygulardan da haberi yok. Ya da umrunda değil, orasını bilemiyorum.
Yok sayılan tarafta bir belirsizlik hissi doğuyor, panik yapıyor. İşte ne oldu? Neden oldu? Ben neyi yanlış yaptım? İşte kızgınlık, suçluluk, hüzün hepsi bir araya geliyor. Öyle bir durum ki ghostlanan bütün suçu üstüne almaya başlıyor. Kendinden vazgeçiyor. Karşı tarafa hak vermeye başlıyor. Ben şunu şöyle yanlış yaptım, böyle yapmasaydım şöyle olmazdı. Zaten sana bunu yapanın kafasında o başından beri öyleydi. Ama sen değer verdiğin için anlamıyorsun, algılamıyorsun onu. Sonra da şok etkisi. Psikologlar bu durumu sessiz travma olarak tanımlıyorlar ve bu kapanışın olmaması travmayı daha da uzatıyor. Bir de şu var, hep giden mi haksız? Belki de karşı taraf bir defa reddetti. Bak bu senaryo da var, bu senaryoyu hiç düşünmüyoruz. Diğeri bunu anlamadı. Ghostlayan da kendini korumak için ben buna laf anlatamam diye engelledi. Bence bu yanlış değil, olması gerekiyor. Sınırını çiziyor yani, yapacak bir şey yok. Günümüzde en çok yaşanan şey ekran kaydırma. Bir daha karşılaşma ihtimalin yoksa, beklentin yoksa engellemek çok kolay. Burada bencillik devreye giriyor. Karşıdakinin duygularını hiçe sayma durumu söz konusu. Sizin duygularınız başkalarının bir anda sadece fantezisi olabiliyor. Love bombing'le başlıyor, ghosting'le bitiyor. Sonra gerçeklerle baş başa kalıyorsun. Şimdi olaya şu açıdan bakmak lazım. Evet, çok travmatik bir durum. Evet, çok kötü bir şey yaşadın. Atlatması çok zor. Veya değil, bilmiyorum. Kişiye, karaktere, yaşadığı hayata göre değişir bu verdiği tepki. Böyle bir şeyle karşı karşıya kalınca durumu dramatikleştirmeye de gerek yok. Hani herkese anlatıp olayı travmatik hale getirmek, dramatikleştirmek senin o durumdan daha geç çıkmana neden olur. Oldu evet, çok kötü biri. Seni yok saydı ama yapacak bir şey yok. Kendini suçlamanın da bir anlamı yok. Çünkü karşıdaki insandan hoşlanıyorsun ve bunu kestiremiyorsun. Çünkü karşıdakine hissettiğin şeyler buna engel oluyor yani göremiyorsun onu. Önerim ne? Kendi dramanı yaşa. Yatağa gömül, dışarı çıkma, bilmiyorum. Hisset, yaşa, sindir. Terapi al, doktora git ya da kendi terapistin ol, bilmiyorum. Yani psikologlar duymasın benim önerilerimi, belki yanlış bulacaklar ama benim açımdan gerçekler bu şekilde. Kişi en iyi kendisinin doktorudur çünkü. Ben bunu şu an aşk, sevgi üzerinden daha ayrıntılı ele aldığımı şu anda fark ettim. Ama bunu işte kankalık, dostluk arasında da görebiliriz. İlla ki bunun romantik bir ilişki olmasına da gerek yok. Her türlü bunu kabul etmek zorundasın. Bunu fark etmek, sonrasında da buna izin vermemek önemli. Ruhsal olarak bunun içinden çıkmak çok sıkıntı çünkü bir travmayı atlatamadan diğerini yaşıyorsun tekrar.
Kendi kendine çözmek zorundasın. Yani oldu. Zorla birine kendini sevdiremezsin. Birine kendini zorla gösteremezsin. Olmuyorsa olmuyordur. Yani birinin zorla arkadaşı olamazsın. Gerek de yok açıkçası. Hani sen kendine yeten biri olmayı öğrendiğinde bu sorun da ortadan kalkacak. Bu kadar basit. Kabul etmek gerekiyor. Görmek ve kabul etmek. Romantik açıdan değerlendirdiğimizde artık flört kültürü de kalmadı. Bir düşünün. Gerçekten öyle değil mi? Bunun yerine direkt fiziksel ve duygusal temas kuruluyor. Bu seni tanımaya değil, seni tüketmeye yönelik sinyaller. Ama şu var. Onu anlamaya açık mısın? O sinyalleri alacak halde misin? Bir de şu var. Ghosting o kadar popüler hale geldi ki herkesin bu konuda fikri var. Olsun. Herkesin bir konuda fikri olsun. Ben buna karşı değilim. Ama şöyle bir durum var. Ghostlayan kişiyi nasıl geri döndürürsünüz? Ya zaten ghostlamış, neyin peşindesin? Ne dönmesi? Bitmiş. İstemiyorsa istemiyordur. Yani bu neyin hırsı bilmiyorum. Hani neden insanlara böyle gazlar veriliyor? Gizemli ol, her şeyi paylaşma, ortadan kaybol. Oldu canım. Ben başkası için kendimi yeniden dizayn edeceğim. Yok öyle bir şey.
Ya zaten ortada gerçekten bir şey varsa ikisi de dönüşür.
Ben psikolog değilim. Ama bir konuda konuşmak için illa uzman olmak da gerekmiyor. Bu yüzden giriyorum bu konulara. Ama bazı içerikler gerçekten çok yanlış yönlendiriyor insanı. Tamam fikir öğrenelim, bütün fikirler değerlidir falan diyoruz ama bu kadar da değil yani, gerçekten değil. Biri seni ghostluyorsa, reddettiyse bunu kabul edeceksin. Gerekirse oturup sindireceksin. Gerekirse yıllarca bunun içinden geçeceksin. Ama bu hani bir hırsa dönüşmemeli içinde. Çünkü bu bir yarış değil. Bu bir Türk dizisi de değil yani. Hani dizide kalmıyor. Senin hayatını, duygunu, her şeyini etkiliyor. İçine gizem katarak ya da 3 gün story atma. Seni merak ettirecek. Böyle bir ilişki kazanma şekli yok. Hani o yüzden ghostlayanı da geri döndürmeye çalışmayın. Benden size bir tavsiye. Umarım katkı sağlamışımdır. Umarım güzel bir podcast olmuştur. Umarım size katkısı olmuştur.